Var, kurtuldum yalanlarından. Zamanla insan vazgeçer yarınlarından. Yaralar.
Merhaba dostlar. Bugün yine yeniden Ucube Royal'deyiz. 10.000 olmaya ramak kaldı. İnşallah bugün 10.000 olacağız diyelim. Desteği de gösterelim size. Bu desteğiyle çok seri kasmaya başladım. Vallahi billahi. Zaten en iyi Mega Şövalye destelerinden biri bu deste. Fakirliğin gözü kör olsun. Fukaralığın amına koyayım diyeyim.
Fakirin amına koyayım lan Leyla.
Haydut'u baksanız, Haydut'u şeyle yükselttik. Neydi o? Aha bununla yükselttik Haydut'u. Neyse ilk maçımıza geçelim beyler o zaman. Dexter geldi lan. Bu lavuk şey değil miydi? Seri katil miydi? Dexter diye bir dizi vardı da izleyenler anladı. Çarpmamız da çok düşük ki olmuyor böyle ya. Dexter sal da yenelim be dostum. Olmadı. Oku yetiştirebilir miyiz? Yetiştirdik. Binici destesi mi oynuyor bu ucube acaba? Saçını siktiğimin binicisi. Binicinin saçı şuna benzemiyor mu ya? Video gelsin.
Ben bu yüz makinasıyla saçı kestim ama bunu berbere gitsem şu berber bunu halleder mi ya? Böyle kaldım amına koyayım.
Aynı aynı. Apache Mustafa ile aynı amına koydum. Oo. Pekka vuracak mı? Ananı sikim, o çok kötü oldu ama orada. Abi çarpı 1'de biz hiçbir şey yapamayacağız ki bu ucubeye. Haydut'u da şey yaptık. Geriden atmadık, zıplatamadık. Bak 10.000 olacağım diye elim ayağıma dolanıyor. Oğlum Haydut kuleye vur. Haydut kuleye vursana. O kuleyi hiç hasarı çıkaramıyoruz. Vay böyle oyunun ben anasını şimdi. Tövbe estağfurullah. Neyse. Sakin olalım, sakin. Haydut orada 31 çekti Haydut.
Tabii seçtik.
Eyvahlar olsun. Ya ben seni çarpı 2'de domaltmayacağım mı? Senin kaçarın yok oğlum, kaçarın. Çarpı 2'de ben seni çok pis domaltacağım, haberin olsun. Bu maç %100 bizde. Ya bu maçı yenemezsem de benim suratıma tükürün.
Beyefendi ne yapıyorsunuz ya?
Bu videoyu her türlü yayınlayacağım zaten. Bizde kesmece mesmece yok. Kesmece deyince de karpuz çekti canım. Olsa da yeseydik anasını sikeyim. Şimdi bir okçuyu çıkalım. Bu maç Mega'nın sırtına çok yük biniyor. Çok.
Benimle göz göze gelmekte var.
Eyvah. Eyvahlar olsun. Şöyle bir pompa denemesi. Çarpmayı da yanlış, yalan yanlış atıyoruz bak. Bak soldan domuzcuk şu an sikti bizi. Abi o sağ Pekka bir tane vurmasaydı var ya, maç her türlü bizdeydi de. Neyse yine yeneceğiz ya. Buz golemi de çok oynanmaya başladı şimdi. Yeni güncellemeden sonra. Şöyle bir çarpma. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Amına koyduğumun domuzu ne vuruyor ama öyle ya. Çok kötü, çok kötüyüz şu an. Çok kötü oynuyoruz. Oku falan kaçırmayalım bari. Abi adam anti mi acaba? Bilmiyorum ki. Biraz anti gibi. Veya biz kötü oynuyoruz. Neyse. Ulan Dexter, bir de isminde top var. Amına koyduğumun topu seni. Bir yıkıcı salalım şuradan, oraya bir birlik göndermek zorunda bırakalım ucubeyi. Şöyle bir haydut, şöyle bir prens. Oraya bir amına koyayım tabi. Güzel attı orospu çocuğu şeyleri. Goblinleri çok iyi attı. Evet, kuleyi yakaladık mı? Vallahi yakaladık sağa. Çok iyi yakaladık derken orospu çocuğu son saniyede o buz golemini çıkardı. Namussuz köpek. Abi şimdi arkasından da bir fişekçi aldı ki maçı ya. Amına koyayım, kuleye fokuslanmışken niye sen iksir golemine bakıyorsun? Geri zekalı. Vallahi krize sokacak bu orospu çocukları beni ya.
Sinirlendi. Oğlum bak telefon. Lan bak krize girdim. Amına koyayım bak krize girdim, bak telefonu kıracağım ya. Zaten
Şu sinekler var ya, şu sinekler. Amına koyduğum çocuklara. Bütün dünyadaki virüsler bunlar yüzünden oluyor. Koronadır moronadır işte. Şuradan kraliçe salalım da bak hiç vaktimiz kalmadı ya. Ne yapıyorsun Zafer'im
Ne yapıyorsun Zafer'im?
diye attık megayı da. Şimdi hemen bir ok çıkaralım. Pompalıyor muyuz? Pompalıyor muyuz? Eyvah. Yine çok kötü oynuyoruz. Attığımız oka moka bak. Gözünü seveyim. Prens vur. Prens vur. Çok iyi yakaladık. Amına koyduğumun köle köpek seni.
Bugün köpeğime havlamayı öğrettim. Havla bakayım it.
Av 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 av.
Daha sesli havla gerizekalı.
Ne oldu lan? Ben dedim ama çarpı 2'de sikerim diye.
İkinci maça geçelim. Evet, ikinci maçı bulduk. Garip bir lavuk geldi. Bol şans diyelim, böyle sakin sakin oynasın bize de. Bak deste dizilimi yine çok kötü. Çarpmayı şu anlık elimizden çıkarmamız lazım. İnşallah madenci artı sinek falan yapmaz. Orospu çocuğu yaptığın iş mi? Yaptığın iş mi yani? Binici arkasından Pekka ne alaka amına koyayım ya. Binici de çok vurdu ya. Ananı vallahi ok atmıştım. Kur'an çarpsın oka bastım ben ya. Vallahi bak çok heyecanlıyım şu an. 10.000 olacağım diye. Sırf o yüzden. Binici çıkarmasa var ya. Silahşörün önünden. O silahşörü vurdurtursan kule seni var ya. Orospu çocuğusun sen ya. Başka bir şey değilsin vallahi billahi. Hasarda öndeyiz de. Sakinlik kazandırır. Soğukkanlı olmamız lazım. Heyecana hiç gerek yok. Soldaki yıkıcı da patlayacak sandım bir ara da. Bir heyecanlandım. Oo. O hiç oldu mu? O hiç oldu mu? O geri zekalı. Hadi Yakupcan hadi. Sineklere bakma orospu çocuğu sakın. Abi bu riske giremem. Kuleye muleye vurur da çarpması var. Şimdi orospu çocuğu orada çok hasar çıkarabilir. Güzel. Hemen yıkıcıları gönderelim. Hemen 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 hemen. Ama yani her şeyde bir cevabım var kardeşim. Hadi buna ne cevabım var ha? Haydut'a ne cevabım var? Ulan iyi oyuncu desek acaba salar mı? İnşallah sinirlendirmemişizdir ya. Oğlum Sandzak Dija bak ismin de garip. Seni araba diye sürer fites diye atarım ha.
Ulan Cengo, araba sürmeyi bile unutmuşsun amına koyayım.
Seni araba diye sürer vites diye atarım ha. Yakupcan.
Sal bize maçı. Orospu çocuğusun sen. Başka bir şey değilsin ya. Vallahi billahi. Sağdan bir girsek. Acaba büyük hata mı yaptık ya? İnşallah çok büyük hata yapmamışızdır. Sanki çok büyük hata yaptık sanki. Hemen bir yerinde çarpma. Haydut'u çok kötü kullanıyoruz ya. Haydut kullanmayı bilmiyoruz amına koyayım. Hadi Yakupcan gidersin. Yakupcan şimdi. Omega kötü oldu ya. Vallahi billahi Omega çok kötü oldu. Hemen okçunun özelliği. Eyvah, Pekka vurmasın. Yıkıcı, yıkıcı patlasın orada hasar versin. Çok iyi. Sol aldık. Çok iyi. İyi maçtı. Vallahi iyi maçtı. Hadi köyüne dön. Olduk mu lan 10.000? Kardeşim bir 50-40 kupa ver de olalım be. İnşallah tekrar oynaya basmamışızdır.
Evet, evet. Kaç olduk? Göstersene gerizekalı bu. Bu ne oğlum amına koyayım? İki maçta kaç verdi bu bize ya? 28-27 verdi ama böyle olmaz ki. Şu Win Strike'a bir bak peki. Şu aradakini görme. Aradakini görme çünkü o Morten piçinin destesiyle oynuyordu. Onu yenemezsin. Şu Win Strike'a bakar mısın? İnanılmaz, inanılmaz. Son maç lan. Son maç anti atma orospu çocuğu lütfen. İki tane almadığımız ödülümüz varmış bu arada. Oh, bu nece ödüldür la. Çok iyi ödül. Kutuyu açmayalım. Kutu başka zaman. Bismillah diyelim. Andres 30 geldi. Bol şans Andres. Andres'in de son maçı benim de. Sağlam oynamamız lazım. Bir böyle wife ananı sikeyim senin ya. Oynadığı karta bak birader. Kur'an çarpsın Mega'yı da yanlışlıkla attım. Of. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? Hiç ya. Arlanma utanma yok şu muhafız oynarken. Neyse. Kazanabiliriz, kazanabiliriz. Lütfen kazanalım ya. Topu falan da var ki birader. Yıkıcıyı kuleye gönderebileceğiz mi acaba? Ulan kuleye vursana piç kurusu. Neye vurdun sen? Hiçbir şeye vurmadın. Ona çarpma atsak yeterli olmaz değil mi? Vurdurma ama. Ananızı sikeyim sizin. Orospu çocukları. Ananızı ananızı. Abi bir de dev goblin oynuyor. Sen ne namert bir köpeksin öyle ya. Sen nasıl bir namert köpeksin ya. Aldı bile bir kuleyi. Orospu çocuğu. Beynini kullan da biraz başka destelere geç. Beynini sıfır kullanarak oynuyorsun bu oyunu. Muhafıza bak. Amına koyduğumun çocuğu. Şunları kesebilirsek keselim bari ya. Sağa verdik de solu vermeyek bari amına koyayım. Orospu. Sövmeyelim, sövmeyelim. Vallahi iyi oyundu ha. Hadi bakalım iyi oyun muydu tavuk? Amına koydum tavuğu. Ben seni çevirmez miyim oğlum buradan? Bak gör. Bak gör nasıl çevirip sikeceğim seni. Kuzu çevirme yapacağım. Hala iyi oyundu diyor. Sakin kalalım, sakin kalalım. Bravo falan diyor ya. Tabii bana bravo. Savunmaya çalıştığın desteğe bak, senin oynadığın desteğe bak. Ucuz orospu seni. Amına koyduğumun eskortu. Yapabilir miyiz ya? Lütfen ya.
Şu orospu çocuğuna tek atmasaydık oku iyiydi. Yok abi, nasıl yeneceksin ki? Nasıl yenebiliriz yani böyle bir kaşmeri? Oynadığı desteğe bak amına koyduğumun çocuğu. Senin ananı, ananı karını ya böyle ucuz orospu çocukları gelirse yeniliyoruz, yapacak bir şey yok. Video şimdi yarım saat olacak amına koyayım. Bu maçta yeniliriz kesin. Ona vurdurmayın. Bravo. Yensek de yine 10.000 olamıyoruz ya. 9948'iz şu an. Git şu bomba... O abi. Bıçaklı goblinlere çarpmamız bir şey yapamıyor ya. Moralim çok bozuk şu an.
Moralim bozuktur, bana dokunma.
Sinir krizine gireceğim, az kaldı. Sağdakini bırak bari. Sağ olasın. Lan. Heh. Haydut'u biraz arkadan salalım da zıplasın artık. Sabahtan beri düzgün kullanamıyoruz şu haydut'u amına koyayım. Sik gibi attı. Haydut zıplar mısın lan? Sen var ya adamın dibisin sen. Çarpma kullanacaktım da neyse gerek yok şimdi. Çok iksir harcamayalım. Zaten sağlam bir hasar verdik. Onlar da var ya 3000'i indirecek mi orayı? Çarpmayı keşke şimdi kullansaydık. Bari hasar yemezdik amına koyayım. Tamam. Binan binan yok bakalım şimdi. Sağdakini savunacaksın, soldakini hasar verir. Kraliçemizin gitmesi kötü oldu ama. 31-69. Çabuk kulemin canına bakın. Ben cenabetim diye boşuna demiyorum. 31-69 ne amına koyayım. Recep İvedik'in şey gibi. Sırt numarası gibi. Vay kaşmer vay seni. Vay kaşmer vay seni. Şimdi haydut maydut boşuna bırakmayalım. Veya bırakalım. Ok bırakalım. Megamız ölmesin geri zekalı ibne. Ya şu büyük sinek büyük sıkıntı, o büyük sinek var ya, büyük sinek. Abi böyle tek tek vurduracaksınız binici yani. Her geldiğinde bir vuruş yapıyor. Alacak maçı amına koyayım adam.
Zehir atmasın diye biraz önden attım da. Daha kötü yaptık sanki. Erkenden bir özellik de Mega'yı zıplatacak değil mi onun kafasına? Kaçarımız yok gibi, evet. Abi şu da çok saçma be. Madem okçu kraliçe kapanıyor. Yani gizleniyor. Ya Mega'nın zıplamasına da hasar görmesin. Şimdi sağlam çıkıyoruz da. Şu arkadaki piç kurusu pembe saçlıyı öldürsek. Güzel haydutumuz zıplı. Çok iyi. İyi oyundu. Hadi köyüne dön. Aptal evladım benim. Aptalım benim, aptalım. Siktir git. Evet, şöyle bir hatmimizi edelim ya. Bir dua edelim içimizden. Supercell. Son maça bot atsaydın olmuyor mu? Ne olacak amına koyayım? Bir tane bot atsaydın ya. Sabahtan beri ucubelerle uğraşıyoruz. Bu da mı biniciyle oynuyor? Vallahi bir muhafızı daha kalbim malbim hiçbir şeyim bünyem kaldırmaz bak. Böbreklere kadar iflas eder. Şarj attırmadık. Mega'yı şarj attırsaydık vallahi boku yiyorduk da. Prens bok yoluna gitti, yapacak bir şey yok. Aynı desteği oynuyor az öncekiyle. Yo. Bu ne birader? Bak ölme o geri zekalı zarganalara, yerdekilere. Hemen bir özellik, o helikopteri sikmemiz lazım. Bir an iskeletleri ilk bakacak diye korktum. Şimdi eyvah, şansına sokayım ama senin ya. Şöyle bol şans diyelim orospu çocuğuna. Tam şeyi gönderiyoruz, yıkıcıyı. Lavuk Valkür gönderiyor. Şimdi Megası evrimlendi, o bizim için çok büyük sıkıntı. Ne yapacağız? Biz de buradan Mega mı salsak? Salalım ya. Yapacak bir şeyimiz yok şu an. O da arkadan gönderir şimdi ibine. Sal lan maçı, sal. Orospu çocuğu. Niye salmıyorsun? Niye? Şuradan bir kraliçe. O havadaki uçan kuşun da ölmesi oldu. Obez kuş var ya, obez kuş. Güzel. Şarjlansana artık. Orospu çocuğu Mega'yı bindirecek kafamıza. Hadi lan. Aslan evladım benim. Aslan evladım benim. Oo, bu olmadı. Hep göte bala valkürü tutturuyor da. Hayırlısı. Şimdi de bizim megamız evrimli. Ne yapacağım bakalım? Piç kurusu ha? Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Al. Hadi deprem atıyor bir de geri zekalı. Aptal. Kraliçeyi biraz geriden atalım. Oğlum 10.000 olduk. Vallahi 10.000 olduk.
Evet, Mega'yı bir saniye bile beklettirmedik. Güzel. Özelliği de tam zamanında bastık da. Mega'daki can neyse ölmüyor bir türlü amına koyduğumun köpeği. Güzel lan Mega. En sevdiğim kartım benim be. Çabuk Mega dönsün. Çabuk Mega dönsün, binici geliyor. Şöyle bir haydut. O havadaki ama havadaki yani. Ne zaman ölür tahminen. Sal maçı. Sal maçını ok atalım kazanalım ya. Eyvah. Eyvah, kayıp mı ediyoruz? Okun çabuk dönmesi lazım. Bayılmak üzereyim. Bayılmak üzereyim lütfen. Lütfen bayılmak üzereyim. Ok gelsene artık gerizekalı aptal. Kazandık. Vallahi 10.000 olduk. Sonunda ya. Sonunda anasını sikeyim sonunda. Oh. Ne oldu lan? Ruski ne oldu? Amına koydum Nazdrovya'sı.
Nazdrovya. Bir.
İşte bu be, işte bu.
İşte bu.
Evet, süper büyülü sandıktan ne çıkıyor bakalım. O kadar emek verdik amına koyayım. Bunlar mı çıkacak? Son kartta bir şey çıksın bari, Allah belanızı versin oğlum sizin. Selamün kavlen, selamün kavlen. Bakalım şimdi ne geliyor. Gelene bak gelene. Dört göz ipne geldi. Ne diyor falan filan. Okumaya gerek yok. Sonunda lan. Oh amına koyayım sonunda be. Güzel videoydu. Neredeyse olamıyorduk ama olduk. Şu amına koyduğum Andres'i yüzünden. Az daha bizi sikiyordu. Lavuk. Az daha sikiyordu dedim yani yendi sikti de. Az daha win streak'ımızı sikip 10.000 olamamamıza neden oluyordu. Ucube. Bu Mangolao'yu siktik. Bakalım bu olmuş mu ya? Lavuk düştükçe düşüyor. Düştükçe düşüyor. Neyse beyler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.